Evet değerli takipçilerim, burası 3+1 ters dubleks Çekmeköy Çamlık'ta olup 3+1 yüksek giriş dublekstir. Önce odası, çocuk odası üstte, mutfak, küçük banyo, salonumuz, salon. Şurada bir balkonumuz var. İki sokağa da bakıyor gördüğünüz gibi. İskandan sonra bahçe kullanımı müsait olacaktır. Salonumuz bayağı kullanışlı. Alt kata geçiyoruz. Geniş yatak odamız. Buradan da giriş olup asansör. Son derece kullanışlı. Banyomuz. Işıklar olmadığı için biraz karanlık. Burası misafir odamız. Gördüğünüz gibi son derece kullanışlı. Hiçbir masrafı yok. Taşınmaya hazır.
Boyalarımızı da aldık. Permolit. Fakat boyacı bulamadık. Bu konuda yardımcı olursanız çok müşterek oluruz. İlginize şimdiden teşekkürler. Paraya kıydık, boya aldık ama boyacı bulamıyoruz. Bir de memlekette işsizlik var diyorlar. Tertemiz, taşınmaya hazır, fırsat bir daire. Kirası 6500. Tutana şimdiden hayırlı olsun.